Tarihin en onurlu mağlubiyeti, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa. Bir şehrin kaderi. Tarih bin sekiz yüz yetmiş yedi. Osmanlı İmparatorluğu doksan üç Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'nın en kritik cephesiyle karşı karşıyaydı. Rus ordusunun hedefi Tuna üzerinden Balkanlar içlerine ilerlemek ve İstanbul yolunu açmaktı. Bu ilerleyişin önündeki en hayati nokta ise stratejik öneme sahip küçük bir Bulgar kasabasıydı. Plevne. İşte bu noktada o dönemde adı henüz Osman Nuri Paşa olan bir komutan, tarihin akışını değiştirecek bir destanın yazılması için görevlendirildi. Üç zafer ve düşmana şaşkınlık. Osman Paşa elindeki kısıtlı asker ve top gücüne rağmen Rusların beklemediği hızla Plevne'ye ulaştı. Kazdığı tahkimatlar ve siperlerle müthiş bir savunma hattı kurdu. Bu, onun askeri dehasının bir göstergesiydi. Ruslar bin sekiz yüz yetmiş yedi yılının Temmuz ve Eylül aylarında Plevne'ye tam üç büyük taarruz düzenledi. Her seferinde Rus ve Rumen orduları sayı ve mühimmat üstünlüklerine rağmen Osman Paşa'nın kusursuz savunması ve askerlerinin inanılmaz cesareti karşısında ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Öyle ki bazı muharebelerde Rus kayıpları yirmi bini aşarken Osmanlı kayıpları bu rakamın çok altındaydı. Bu üstün başarılar Osman Paşa'ya o günden sonra Plevne kahramanı unvanını kazandıracak, Rus ilerleyişini ise tam beş ay boyunca durduracaktı. Bu süre Osmanlı İmparatorluğu için hayati bir öneme sahipti. Kuşatma ve onurlu teslimiyet. Üçüncü muharebeden sonra Ruslar Plevne'yi savaşarak alamayacaklarını anladı ve ünlü kuşatma uzmanı General Totlieb'in komutasında şehri çepeçevre kuşatma altına aldı. Kuşatmayla birlikte Plevne'de yiyecek ve cephane hızla tükendi. Erzağın tamamen bitmesi üzerine Osman Paşa, esir düşmek yerine kuşatmayı yararak askerleriyle birlikte çekilmek için son bir huruç harekatı kararı aldı. on Aralık sabahı başlayan bu umutsuz saldırı, düşmanın dört katı kuvveti ve on katı top gücü karşısında geri püskürtüldü. Çatışma sırasında sol bacağından yaralanan Osman Paşa, askerlerini daha fazla kırdırmamak için teslim olmak zorunda kaldı.
Düşmanın bile saygısını kazanan kahramanlık. Bu mağlubiyet tarihte eşine az rastlanır bir onurla taçlandı. Rus Başkomutanı Grandük Nikola teslim olan Osman Paşa'ya hayranlıkla elini uzatarak şu sözleri söyledi. Plevne'yi muhteşem bir şekilde savundunuz. Bu savunma tarihin en parlak askeri vakalarındandır. Hatta Rus Çarı ikinci. Alexander savaş geleneğinin aksine esir komutanın kılıcını almadı ve kahramanlığını takdir ederek ona nişan verdi. İstanbul'a döndüğünde ise Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından Gazi unvanıyla ödüllendirildi. Gazi Osman Paşa'nın Plevne'deki yüz kırk beş günlük direnişi, bir savaş kaybedilse bile bir milletin direnme azmini, kahramanlığını ve onurunu tarihe altın harflerle yazdırmıştır. Adına yazılan Plevne Marşı ile bu destan günümüzde bile dilden dile yaşamaktadır.